Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de doymuş yağlar ve doymamış yağları işleyeceğiz. Bu tarafta doymamış yağları, bu tarafta ise doymuş yağları işleyeceğiz. Peki ya nasıl yakalayacağız? Arkadaşlar burada bir çocuk görüyoruz. Baksanıza göbeği nasıl da şişmiş değil mi? Evet. O zaman bu çocuk nedir? Doymuştur değil mi? Evet. Bu şekilde yakalıyoruz. Burada doymuş yağları. Peki ya burada ise buradaki çocuğa bakıyoruz. Nasıl? Zayıf değil mi? İpince. O zaman bu çocuk nedir arkadaşlar? Doymamıştır değil mi? Evet. Buradan yakalıyoruz. Bu tarafta ise doymamış yağları işleyeceğiz. Peki arkadaşlar burada doymuş çocuk ne diyor? Haliyle doymuş bir çocuk. Ne diyor? Bir tatlı istiyorum değil mi? Evet, bir tatlı istiyorum diyor. Evet arkadaşlar, doymuş çocuğun bir tatlı istiyorum demesini yakalıyoruz. Doymuş yağların arasında tek bağ bulunur. Peki ya buradaki çocuk ne diyor arkadaşlar? Zayıf çocuk ne diyor? İki tatlı istiyorum diyor değil mi? Niye? Çünkü aç, yani karnını doyurması lazım ki iki tatlı istiyor. Evet arkadaşlar, buradaki çocuğun da iki tatlı istemesinden yakalıyoruz. Doymamış yağların arasında ise iki tane bağ bulunur. Peki ya buradaki doymuş çocuğun nesi var? Kedisi var değil mi? Evet, bir hayvanı var yani. Evet arkadaşlar, buradaki doymuş çocuğun hayvanı olmasına yakalıyoruz. Doymuş yağlar daha çok hayvansaldır. Peki ya buradaki doymamış çocuğun nesi var? Bir bitkisi var değil mi? Evet. Onu da buradan yakalıyoruz arkadaşlar. Doymamış yağlarsa daha çok bitkiseldir. Zaten hani doymamış çocuğun, daha aç çocuğun nasıl gidip de kedi köpek beslesin değil mi? Ne besler? Beslerse bitki besleyebilir. Evet arkadaşlar, doymamış yağlar daha çok bitkiselken doymuş yağlarsa daha çok hayvansaldır. Peki arkadaşlar, siz biriyle kavga etseniz hangisini daha kolay yıkarsınız? Doymamış yağları daha kolay yıkarsınız değil mi? Yani doymamış çocuğu daha kolay yıkarsınız. Evet arkadaşlar, buradan yakalıyoruz. Doymamış yağlar daha kolay yıkılırken doymuş yağlarsa daha zor bir şekilde yıkılır. Ve arkadaşlar buradaki çocuk baktığımız zaman daha böyle nedir? Hani daha neşelidir, daha sevimlidir değil mi? Yani katı değildir. Evet arkadaşlar, doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvıyken doymuş yağlarsa oda sıcaklığında katıdır. Zaten buradaki çocuğun tipine de baksanıza hiç sevimli değil. Çok da sinirli, böyle katı katı insanlara bakıyor değil mi? Bunu da buradan yakalıyoruz arkadaşlar. Doymuş yağlar oda sıcaklığında katıdır. Peki ya başka nasıl yakalayabiliriz? Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz doymamış yağları ne dedik? Bitkisel yağlardır dedik değil mi? Evet, bitkisel yağlar deyince aklınıza ilk ne geliyor? Zeytinyağı geliyor değil mi? Evet. Peki arkadaşlar zeytinyağı nedir? Sıvıdır değil mi? Evet. Buradan yakalayabiliriz. Mesela burada da ne vardı? Bir hayvan var. Mesela bir hayvansal yağ söyleyelim. Tereyağı. Tereyağı nedir arkadaşlar? Katıdır değil mi? Evet. Onu da buradan rahatlıkla yakalayabiliriz.